Merhaba çocuklar, ben Asiye öğretmen. İkinci sınıf matematik ders kitabı sayfa yüz ellideki sorulara bakacağız sizle beraber. Birinci sorumuza bakalım. Yandaki şekil saat yönünde dönme hareketi yapıyor. Belirtilen dönme hareketlerine uygun cisimleri, çizimleri yapınız diyor. Şimdi çocuklar, bunu mesela çeyrek dönecek, yarım dönecek, üç çeyrek dönecek. Buradan bakıp da ilk bakışta yapamıyorsanız benim gibi şu şekilde çizebilirsiniz bir kağıda. Çok daha iyi yaparak, uygulayarak, bunu çevirerek göreceksinizdir nasıl oluyor diye. Kesinlikle ilk çalışma aşamasında çizmenizi tavsiye ediyorum. Çizin, kesin böyle elinizde bakın dönüşler yaptırın. Sağa döndü, sola döndü, sağa üç tur, sola beş tur, işte ne bileyim e, saat yönünde iki çeyrek döndü, saatin ters yönünde bir çeyrek döndü gibi çalışmaları ailenizle birlikte de çok güzel yapabilirsiniz. Bakalım şimdi saat yönü neydi çocuklar? Saatimi gözümün önüne getiriyorum. on iki, bir, iki diye devam ediyor. Bu şekilde dönmüyor mu benim saatim? Nasıl yani? Bakın soldan sağa doğru, soldan sağa doğru dönüyor değil mi? Şimdi saat yönünde bir dönüş yaptıracağım. Yani şöyle soldan sağa doğru bir dönüş yaptıracağım. Saatimin e, yelkovanını ve akrebini gözümün önüne getiriyorum. Bu şekilde döndüğünü biliyorum. Saat yönünde dönme hareketi yapıyorsa ne yapacağım ben o zaman? Çeyrek dönüş diyor. Bakın çeyrek. Bir çeyrek döndürüyorum. Bakın şeklim nasıl olacak? Bir çeyrek döndürdüğümde bu şekilde görünecek. Pembe sağ tarafa gelecek. Mavi sol tarafa gelecek. Bu çeyrek dönüştür. Çeyrek dönüşümü yaptım. Bakalım sonraki yarım dönüş. Şeklim bu şekildeydi. Yarım dönüş diyor ve yine saat yönünde. Saat yönünde yapacağım. Yarım dönüş. Bakın bir çeyrek döndü. Bir çeyrek daha ne oldu? Yarım oldu çocuklar. Görüntümüz bu şekilde olacak. Yarım da her zaman karşısına geçer şekil. Tam tersi olur. Yani pembe yukarıdaydı. Pembe aşağı geçti. Mavi aşağıdaydı. Mavi yukarı geçti sevgili çocuklar. Tam tersine oluyor yarımlarda, tamam mı? E, çaprazdaysa diğer çapraza geçer, yukarıdaysa aşağıya geçer. Bunu unutmayalım. Ne oldu? Çeyrek, çeyrek daha yarım etti ve yarım bu şekilde göründü. Şimdi saat yönünde üç çeyrek çevireceğim saat yönünde. Hadi çevirelim. Bakın bir, iki, yarım oldu yani. Üç çeyrek ne demekmiş o zaman? Bir yarım, bir de çeyrek demekmiş. Son çeyreğimi çeviriyorum. İki çeyrek çevirmiştim. Üçüncü çeyreğimi de çevirince ne oldu sevgili çocuklar? Mavi sağ tarafa geçti. Pembe sol tarafa geçti. Bu şekilde kağıtla beraber çalışabilirsiniz. Daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki şekillerden hangisi simetriktir diyor. Şimdi bakıyorum A şıkkına. Evet, şekil olarak simetrik ama ne var? Renklerimize baktığımız zaman iki siyah yukarıda, bir siyah aşağıda. O zaman bu simetrik değildir. Bardağıma bakıyorum. Bardağım da nasıl? Bir tarafta kulp var, bir tarafta yok. Yani bunun ikisini katlayıp üst üste getirdiğimi düşünün. Bunun o zaman kulpu dışarıda kalacak değil mi? O zaman simetrik değildir. Vazoma bakıyorum. Bunu şöyle kenarlardan tutup katladığım zaman bakın bu bunu örter. Eşit oluyor. Cevabımız C şıkkı olacaktı sevgili çocuklar.